Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve keyifler gayet yerindedir. Bugün sizlerle birlikte bitenler çekeceğiz arkadaşlar. Neler bitirdim, neler kullanmışım. Kullandıklarımı şöyle küçük bir torba yaptım. Hemen inceleyelim istiyorum. O zaman lafı daha fazla uzatmıyorum. Hadi hep birlikte gelin videomuza geçelim. Diğer videolarda önceliği şampuanlara, deodorantlara vesaire veriyordum ama bu videoda öyle olmayacak. Çünkü sıkılmanızı istemiyorum. Dikkatinizi çeken şeylerle başlamak istiyorum. İlk başta kozmetik ürünleriyle başlamak istiyorum arkadaşlar. Kozmetik ürünlerim arasında elimde iki adet maskara var. Bir tanesi Maybelline Lash Sensational. Beni tanıyan herkes bu maskarayı ne kadar çok sevdiğimi de bilir. Diğeri ise Pastel'in Express maskarasıydı. Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. İsmi silinmiş şurada. Bunu anlatmama gerek yok. Her bittiğinde gidip tekrar tekrar stok yaptığım bir maskara. Hiç kullanmayan var mı bilmiyorum içinizde ama hiç kullanmayanlar varsa şöyle güzel bir etkili yoğun siyahlık ve kirpikleri böyle alıp yelpaze şeklinde çok güzel kaldırıyor. O yüzden benim en sevdiğim maskara. Kirpiklerimin en güçsüz zamanlarında bile en güçlü gibi gösteren maskaralardan bir tanesi kendileri. Pastele geçersek arkadaşlar, Pastel'in bu maskarasını da ben çok seviyorum. Böyle ucunu size göstermek istiyorum daha net görebilin diye. Çok güzel bir şekilde bu da kirpikleri alıp topaklanma yapmadan, en önemli kısım, ayırarak topaklanma yapmadan uzun uzun uzatıyor kirpikleri. Harika bir ürün gerçekten, Pastel'de en sevdiğim maskara. Elimde şöyle iki adet eyeliner var. Bir tanesi Oriflame'in eyeliner'ı. Şöyle keçi uçlu, siyahlığı çok güzel olan bir eyeliner'dı. Bunu gerçekten çok severek bitirdim arkadaşlar. Eyeliner'da aradığım en çok özellik benim için böyle mat olması, bir de simsiyah görünmesi. Bu eyeliner gerçekten benim isteğimi tamamıyla karşıladı. Çok severek kullandım. Elimde bir adet de şöyle bir eyeliner var ama bu şu şekilde koyu kıvamda olanlardan. Şöyle şu tarafında da eyeliner fırçası var arkadaşlar. Bunu da gerçekten çok severek kullandım. Hatta bu çok uygun fiyatlı ürünlerden bir tanesi. Catherine Arley markası. Bana bir arkadaş yorumlarda ne kadar çok marka öneriyorsunuz, şöyle böyle şu markaları kullanmıyorsunuz diye kendi çapında linçlemeye çalıştı ama görüyorsunuz arkadaşlar, Catherine Arley de benim sevdiğim markalardan bir tanesi. Ve şunu da söylemek istiyorum. Evet, böyle 1 milyoncu dediğimiz yerlerde satılıyor ama ben bu markayı da gerçekten çok seviyorum. Videolarımı iyi izlemeni tavsiye ederim. Geçelim çok severek kullandığım iki ürüne. Şimdi öncelikle şununla başlamak istiyorum. Nivell'in serum fondöteni. Bunu kanalda sizlerle birlikte denemiştik. İlk denediğimde çok sevemedim açıkçası. Ya da o anda öyle bir fondöten arayışında değildim. Sonradan böyle daha ince yapılı, daha böyle su gibi duran, güzel bir şekilde nötrleyen ama böyle cildimde de hiç fondöten varmış gibi bir hissiyat da vermeyen bir fondöten oldu arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam A101'den almıştık bunu. O kadar memnunum ki bakın gerçekten ben bundan tekrardan alacağım. Çünkü cildimin ince yapılı, su bazlı şeyler istediğinde yazın bile çok güzel kullanılabilecek fondötenler. Hatta size şöyle içini göstermek istiyorum.
Tamamıyla boş. Bakın beni görebiliyorsunuzdur buradan. O derece sevdiğim bir fondöten oldu. Bendeki numarası No 4 olarak geçiyor arkadaşlar. Bir de şöyle Studio Makeover'ın çok güzel bir allığıyla karşılayacağım size. Muhteşem gerçekten, hem kalıcılığı hem pigmenti çok yüksek hem de ciltte çok güzel bütünleşen bir ürün. Şu kalıntılarından size göstermek istiyorum artık. Ben tamamıyla dibini sıyırdım, hatta kuruttum bile. Ama bakın ne kadar güzel sabitleniyor. Çok hızlı sabitleniyor. Çok pigmentli. Ben bunu kullandığımdan beri hani bir yere gideceksem ve o gün boyunca benim allığımın yerinden oynamaması gerekiyorsa mutlaka elim bu ürüne gitti arkadaşlar. Size hemen bendeki numarasını söylüyorum. No 1 olarak geçiyor. Bunun kadar kalıcı, pigmentli ve ciltte böyle aydınlık etki duran başka bir ürün kullanmadım sanırım. Geçelim Beaulis'in şu çift taraflı kaş sabitleyicisine arkadaşlar. Böyle bir tarafı balm şeklinde, kırıldı bile hatta, kullanamadım. Bir tarafı da şöyle bir tarağı var. Ben bu ürünü atıyordum. Sanırım bitenlerde de göstermiştim, diğer bitenlerde, ama tekrardan bir şans vermek istedim. Hani bu kadar da kötü bir ürün olamaz. Bu kadar da bunun için hani para harcanmaz diye düşünürken bir şans daha vermek istedim. Bir şans daha verdim ama maalesef inanılmaz derecede kötü bir ürün. Balm tarafını sürdüğünüz zaman kaşlarınızda bembeyaz kalıntı kalıyor ve kaşlarınızı sabitlemiyor. Tarak kısmıyla taramaya çalıştığınız zamanlarda da asla kaşlarınızı taramıyor arkadaşlar. Çok gereksiz bir ürün. Hiç para verilmemesi gereken bir ürün benim için. Geçelim Rimmel London'ın 018 numaralı dudak kalemine. Bunu çok severek kullandım. Bakın inanılmaz derecede güzel. Hatta şu anda şöyle dudak kenarlarımda görünen küllü nude rengindeki renge benziyor. Bunun rengi de öyle. O şekilde şöyle dibinde kalanı görebiliyorsunuz. Artık çeviriyorum çeviriyorum açılmıyor. Sürümü çok kolay. Dudakta duruşu çok güzel. Kalıcılığı için çok fazla kalıcı bir dudak kalemi diyemem ama gerçekten şöyle dudağınızda güzel bir çerçeve yaptığınızda ya da böyle dudak içinizi bile rahatlıkla doldurabileceğiniz bir kalem oldu. Geçelim Pastel'in Plump Up Gloss'una. Size şöyle göstereceğim. Benim sevdiğim şeyleri şöyle koruma kapaklarını çıkartarak dibine kadar sıyırarak kullandığımı anlayabilirsiniz. Ben bunu TikTok'ta ve Instagram'da da paylaştım arkadaşlar. Çok güzel bir gloss. İnanılmaz derecede güzel bir gloss. Birisi yapış yapış yazmış bunun hakkında ama asla öyle yapışkanlığı yok. Ve ben bunu sürekli kat kat uygulayan bir insanım. Ona rağmen böyle bu hareketi yaptığımda dudaklarımda asla bir yapışkanlık, asla bir ağırlık hissetmedim. Şöyle göstereceğim. Bendekinin numarası silinmiş ama numarasını tabii ki biliyorum. 208 Shimmer Nude olması gerekiyordu. Ben yine aşağı kutucuklar kısmına bırakacağım. Bir de şöyle Golden Rose'un elimde Tint Lip Oil'i var arkadaşlar. Hem böyle renk veriyor tint gibi hem de böyle gloss. Çok da yumuşak. Hem gloss hem de böyle dudaklarınızı yumuşatan yağlı kısmı da var. Hemen geçiyorum oje kısmına. Biliyorsunuz ki ben hala oje kullananlardanım.
Ve hala vazgeçemiyorum. Bunlar benim elimde uzun zamandan beri var. Uzun zamandır kullandığım ojeler artık bitmese bile belli bir süreden sonra donma gibi sıkıntılar yaşayabiliyoruz. O yüzden bunlar da iptal şimdi. Bu bordo benim en sevdiğim bordolardan bir tanesiydi. Bunu Miniso'dan almıştım. Bu da artık maalesef ömrü tükendi ve dondu. Essence'den en sevdiğim su yeşili arkadaşlar. Benim gibi böyle buğday ve esmer ellere en çok giden renklerden bir tanesi. Yani ellerinizde bu sırıtmıyor. Gayet soft, gayet doğal duruyor. Golden Rose'un şöyle gümüş renginde glitter karışımı da hatta şöyle bir ojesini kullandım. Bendeki numarası 62'ymiş. Bu da artık donarak adaya veda edenlerden. Bir de şöyle Flormar'ın dördü bir arada komple bakımı var arkadaşlar. Tırnak etlerinize, tırnak çatlaklarınıza iyi gelebileceğini söyleyen ürünlerden bir tanesi. Ama benim tırnaklarıma hiç iyi gelmedi. Yani gördüğünüz gibi bayağı da kullandım ama çok da bir yararını göremedim açıkçası. Ben glitterları çok seviyorum. Dümdüz böyle bir renk sürdüğümde bile tek parmağı böyle glitterlar çok güzel görünüyor tek parmakta da. Şey gibi düşünebilirsiniz. Tek parmak nail art gibi düşünebilirsiniz. Bu Beaulis'in 456 Galaxy olarak geçiyor arkadaşlar. Böyle nude renklerinde ojeler sürdüğüm zaman şöyle bunun gibi ışıl ışıl şeyleri tek tırnağıma kullanmayı çok seviyorum. Bir de şöyle kırmızı ve simli bir ojem vardı. Bu çok önceden beri benimle gerçekten, hani bakın yeni değil, baya baya eskiden beri benimle birlikte ve kendini asla bırakmadı. Son zamanlarda böyle birazcık donma yaşadı. Ben yine tutuyordum çünkü en sevdiğim renklerden bir tanesi. Size şöyle göstermek istiyorum. Hem kırmızı hem böyle ışıl ışıl duruyor. Tam bir böyle Christmas, tam böyle yılbaşı ojesi diyebilirim size. Hazır tırnaklardan gidiyorken bir de asetona geçelim. Şöyle Benri'nin asetonunu kullanıyorum ben. Böyle pompalı olması benim daha kolayıma, daha çok işime geliyor. Bir de gerçekten glitterlı ojeleri bile çıkarmakta mükemmel. Cilt bakımına geçersek cilt bakımında şöyle 3 tane ürünüm var. Şöyle Maruderm yağ bazlı temizleyicim. Böyle de bir glikolik asidim var. Bunun hakkında kanalımda birçok video var. Bunun için daha başka bir şey söylememe gerek yok. Ama benim cildim şu anda glikolik asit olarak miladını doldurdu. Ama gerçekten güzel bir ürün. Yves Rocher'in göz çevresinin nemlendiricisine geçiyorum arkadaşlar. Bu benim kullandığım en güzel nemlendirici diyebilirim. Hatta göz çevremin şurasında oluşan milayı bile nemlendirip yerinden çıkartan ürün diyebilirim size. Geçelim Maruderm'e. Maruderm'i ben çok severek kullandım arkadaşlar. Hala da Maruderm'le yoluma devam etmek istiyorum. Hem ciltteki makyajı gerçekten çok güzel temizliyor. Cildinizde anında söküp atıyor. Hem de cildinize çift aşamalı temizlik yaparken cildinizde buton ya da mile oluşumu yapmıyor. Mükemmel bir ürün arkadaşlar. Mutlaka öneriyorum. Bir de ben yağlı ciltliyim. O şekilde düşünün bunu. Şöyle deodorantlarım ve parfümüm var arkadaşlar. Öncelikle Rexona'lardan başlayalım. Rexona'nın Sexy Buket olanı. Şöyle duş ferahlığı. Duş ferahlığını ben çok seviyorum gerçekten. Bir de böyle Rexona Clinical olan. Ne olursa olsun elim bir şekilde bu ürüne gidiyor arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyim yok ama gerçekten terlemeyi de çok güzel önlüyor. En sevdiğim deodorant, hatta bu bir parfüm diyebilirim size. Nivea'nın Fresh Cherry'si arkadaşlar. Bakın inanılmaz derecede güzel kokuyor. Kullananlar biliyordur. Yani böyle ben bunu deodorant niyetine değil parfüm niyetine de kullanmak istiyorum. O derece ki kokusunu çok seviyorum ve Şu anda sizin karşınızda bile hala bunu kokluyorum. Çok güzel bir ürün arkadaşlar. Yani ben böyle bir şey görmedim. Benim koku zevkime acayip derecede hitap ediyor. Hem güzel bir şekilde terlemeyi önlüyor hem de mis gibi kokuyorsunuz. Bir de şöyle Dove'un limon çiçeği ve vanilyalı bir deodorantı. Bunu da gerçekten severek kullandım. Ve özellikle bunda bir tık daha böyle terlemeye karşı bir koruma olduğunu fark ettim. Ve şöyle Be Beauty markasının body mistini kullandım. Bu da gerçekten çok güzel kokuyor. Mis gibi yaz kokusu kokuyorsunuz. Oriflame'ın şöyle de bir parfümünü bitirdim arkadaşlar. Bundan daha önce de bitirmiştim. Hatırlayanlar vardır mutlaka. Ben bu kokuyu gerçekten çok seviyorum ve tam bir kış parfümü bu benim için. Acayip derecede böyle istediğim o odunsu kadınsılık kokusunu gerçekten çok iyi veriyor. Geçelim saçlara. Saçlarda hep aynı şampuanları kullandığım için açıkçası size burada göstermeye de birazcık çekiniyorum. Çünkü hep aynı şampuanlar arkadaşlar. Ben kullandığım şampuanları sürekli değiştiremiyorum. Hem saç yapımdan kaynaklı hem de böyle saç diplerimle alakalı durumlar var. O yüzden şöyle tekrardan yine size bir Pantene karşılıyor. Bir de şöyle Elidor'un pembesini kullandım. Böyle Pantene, Elidor vesaire çok güzel oluyor. Elsev'i de çok seviyorum aynı zamanda. İlk olarak şöyle Bioxy'nin siyah sarımsak özlü şampuanı olarak geçiyor. Bu böyle küçük boyunu size gösteriyorum. Bunun yanında büyük boyu vardı. Böyle hem büyük hem küçük olarak satılıyordu. Onu çöpe attım maalesef. O yüzden size böyle küçük olanını gösteriyorum. Bunu saklayabildim en sona. Bunu alma sebebim saç dökülmelerim çok yoğun benim. Saç dökülmelerime karşı iyi gelebilecek. Aynı zamanda böyle sarımsak özlü olması da saçlarımda açılan bazı noktalarım var. Mesela şuralar iyi gelebileceğini düşünerek aldığım bir üründü. Ama öyle şampuanla falan kurtaramayacağımızı da çok iyi biliyorum. Yani benim için normal bir şampuandan farkı yoktu açıkçası. Fiyatı da birazcık yüksek. Hiç beğenmedim. Tekrardan alır mıyım? Hiçbir şekilde almam. Geçelim bir diğer saç ürünümüze. Şöyle Urban'ın kuru şampuanını kullandım. Urban'ın kuru şampuanlarını biliyorsunuz, gerçekten de çok güzeller. Hem böyle saçlarınızda beyazlık bırakmıyor hem de çok güzel bir şekilde anında kuru şampuana ihtiyaç duyduğunuzda şöyle şu şekilde kabarık duruyor. Şöyle söyleyeceğim, çok fazla kuru şampuanlara ihtiyaç duymuyorum açıkçası. Ama böyle bazen acil bir yere gitmen gerekiyor ve o anda gerçekten kötü saç günündesindir. Yıkasan bile çabuk yağlanan bir saç tipin varsa tıpkı benim gibi o zamanlarda kurtarıcınız olabiliyor. Ben bunu çok severek kullandım. Geçelim saç yağsına. Hangi ürünü kullanırsam kullanayım mutlaka günün sonunda elimin gideceği tek saç ürünü budur arkadaşlar. Daha iyisini kullanana kadar var mıdır daha iyisini kullandım? Belki vardır ama şu aralar saçım bununla çok güzel bir şekilde kendini idare etti. Saçlarımdaki kabarıklığı, saçlarımdaki matlığı, aynı zamanda saçlarımdaki sertliği aldı diyebilirim size. Bu da benim stok yapacağım ürünler arasında, asla vazgeçmeyeceğim ürünler arasında diyebilirim. Geçelim Gliss'in Intense Therapy sıvı saç kremine. Bunu gerçekten kokusu için aldım. Bakın hala kokluyorum şu an burada.
Ben bunun kokusunu neye benzetiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Eğer bunu kullandıysanız ve Avon'un Forever'ini kullandıysanız mutlaka bana hak vereceksiniz. Bu ürün aynı Avon'un Forever'i gibi kokuyor ve böyle saçınıza sıktığınızda da saçlarınız bildiğim Forever kokuyor. Bunu nasıl başardılar bilmiyorum ama normalde sıvı saç kremi ne beklersiniz? Saçlarınızı sıkarsınız, saçlarınızın kolay taramasını beklersiniz. Ama hayır, saçınızda bir saç parfümü gibi duruyor. Şöyle kullandığım, bitirdiğim paket ürünlerim var. Hemen bunlara geçelim. Şöyle Yves Rocher'in balsamı var arkadaşlar. Böyle bu da saçlarınız nemliyken ya da saçlarınız kuruyken kullanabileceğiniz balsamlardan bir tanesi. Yves Rocher'den alışveriş yaptığınızda böyle bu şekilde yanına hediye olarak atıyorlar. Ben bunu çok beğendim. Yani yakında minik bir Yves Rocher alışverişimiz gelecek. Geçelim Be Beauty'ye. Şöyle bir buhar maskesi var. Bunu kullananlar vardır mutlaka içinizden. Çok değişik bir şeydi. Ben çok beğendim. Saçlarıma taktım. Saçlarıma çok güzel bir buhar verdi. İçindeki ürün ne kadar işe yaradı? Onun için güzel bir şey söyleyemeyeceğim ama böyle saçlarımda bir maske olması, saçımın o maskenin içinde böyle ısınması çok güzel bir hissiyat verdi. Böyle arada alıp kullanabileceğiniz güzel ürünlerden bir tanesi. Be Beauty'nin böyle kağıt maskeleri size daha önceki videolarımda da söyledim. Mükemmel bir gidişat değil kağıt maskeler. Hepsi için öyle aslında. Ama böyle günlük rutini kurtarmalık, o anlık kurtarmalık. Mesela sizin karşınıza çıkarken şu anda cildimin böyle pütür pütür kötü bir fondöten görüntüsü olmaması için kullandığım ürünler. Günü kurtarıyor mu? Kurtarıyor. Anı kurtarıyor mu? Kurtarıyor. Hem de uygun fiyatlılar, böyle çeşit çeşit ben de deniyorum sizin gibi. Yine Be Beauty'nin argan yağlı saç maskesi arkadaşlar. Bunu banyo esnasında kullanıyorsunuz. Islak saçınızı uygulayıp 3-4 dakika boyunca bekliyorsunuz. Ama ben çok etkisini göremedim. Hatta hiç göremedim diyebilirim. Geçelim Isana'nın şu çok övülen küçük maskelerini arkadaşlar. Ben bundan daha önce de almıştım. Bu kanalda sizlerle birlikte bunu yorumlamıştık zaten. Ama ben yine bir şans vermek istedim. Şöyle bir TikTok akımına kapılıp ama yine de hiçbir şekilde ürünü beğenmedim. Gerçekten öyle abartıldığı kadar bir şey yok. Öyle saçlarınıza mükemmel yumuşaklık, parlaklık veren bir ürün de değil. Bunu diğer ürünlerle, mesela biraz önceki gösterdiğim ürünlerle de çok güzel karşılıyorsunuz. Ve bir de fiyatı da artmış, haberiniz olsun. O yüzden bu kadarcık minicik şeye öyle para vermeye gerek yok bence. Geçelim Pure Korean yani burun maskesi arkadaşlar. Bunu da gratisten almıştım. Aslında güzel, güzel bir şekilde de çıkartıyor diyebilirim. Ama daha iyileriyle karşılaştığımız için yani normal bir ürün. Bitenler videomuz böyle bu kadardı arkadaşlar. Umarım severek, beğenerek ve keyifle izlemişsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bana like atmayı ve aşağı yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Biliyorsunuz ki sizin desteklerinize her zaman, her yerde ve gerçekten her konumda ihtiyacım var. Ayrıca yorumlar kısmında şöyle sağa doğru kaydırarak oradan bana bir hype puanı verirseniz sizin sayenizde videom daha çok ön plana çıkmış olacak. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere.